Ki.
Kaldırıp şimdi kendi maç atarım amına koyayım bak.
Arabam yok abi benim.
Alana bak daha.
İyi iyi alan. Bu yok değil mi?
Yok kanka. Bir de biz benim atlıyor.
Tutamak lazım. Hafif makineli uzun şarjör lazım.
Açılı varsa alırım ya da yarım.
Ta bak bu senin tarafından gelecek, siker seni, ben sana diyeyim bak. Geldi oldu onlara taraf. Yakın yani.
Watch out!
Yükseleceğim kanka.
Watch out!
Ta bu kısmı mı alak?
Çıksanıza çöplüğün oraya. Çöplüğün oraya çıksanıza.
Köprüye mi çıkak?
Evet evet.
Çöplüğün oraya mı?
Evet evet evet.
Çıkıyorum çöplüğün oraya.
Ben de geçeceğim.
Bagisi olan var mı aranızda?
Yok. Buna buggy buldum ben.
Bir hangarları çeklesene kanka.
Hangi hangar, altımızda mı?
Soldaki soldaki.
Sol.
Şu çukur
Yarım atar,
Nerede?
çukur olan kısmı işte.
yarım atarım abi, tutamak atarım.
Alırım.
Tamam yarım alırım.
Yarım alırım.
Tamam neyse sen al.
İki tane, iki tane yarım var, iki tane var.
Tamam alırım getir.
Gel, gelin attım buraya tutamakları.
Baş parmaklık attım.
Tamam bak
Akif tepesiyle hangar boş mu?
Kanka boş. Gelsene.
Emin misin? Hadi geçek beyler.
Buradaki kitabı aldım.
Boş kanka, gel çabuk gel.
Ben tepede kalayım mı burada?
Kal ama arkana dikkat et.
Yarım atsana. Arda yarım atsana.
Yarımı aldılar abi. İki tane attım, ikisini de aldılar.
Kim aldı oğlum ikisini de?
Ne?
Kim aldı oğlum ikisini de amına koyayım?
Tabi aldı, Cihangir abi aldı.
Birini ben aldım. Buraya medkit bıraktım beyler.
I got supplies.
Kanka bende dört x M dört var. Baş parmaklık vardı. Mecbur almak zorundaydım.
Daha buraya geçtim. Bak bana bakayım bir. Tepede durabilirsiniz. Arda görüşün var mı?
Şurana dikkat et Gio. Şurana dikkat et şu kısma.
Bir daha at bakayım bir. Okey tamam.
Markta.
Watch out!
Arabayı coverladım oraya.
Ben şu arabayı aşağı çekiyorum ya.
Aşağı bakın.
Yalan.
Ön tepen boş mu Arda?
Hmm. Ön tepem boş. Maviye bak. Mavi iş yapsak çok iyi olur. Ön tepem boş.
Tamam ön tepene yüksel, orayı bir çeklesene. Oranın tepesine.
Giden cana bak ya.
Ne oldu?
Şu kadarcık yükseklikten düştüm, giden cana bak.
Watch out!
Arabanı aldırma Akif orada. Sağ tepede doldur.
Ya bura boş. Şu ev boş mu acaba?
Watch out!
Bakacağım şu tepeye yükselim de.
Geliyorum.
Gidiyorum ben de abi.
Arabalar geliyor sağdan oraya galiba.
Boş gibi galiba.
Sağ.
Ben şöyle bir ön eğimine doğru geçeceğim bir.
Girilmiş, girilmiş kanka, dolu dolu dolu.
Dolu dolu dolu. Döndüm.
Sana.
Dön dön.
Burada duramayız kanka.
Watch out!
Arka hangara geçin.
Watch out!
Geçiyorum hangarı.
Bak bir kişi o tepede kalsın.
Benzin lazım.
İki kişi arka hangara geçsin.
Hangardayız biz.
Köprüye yükselteceğim, benzin basacağım. Buldum, benzin basacağım arabamı.
Araba.
Watch out!
Arda araba geldi.
Nerede?
Tepemize araba geldi.
Watch out!
Tepenize tepenize gördüm.
Bekle bekle ben de.
Beyler. Sağa çıksam vurur muyum? Çıkayım mı tepeye?
Ee, yok onun da tepesi var.
Onun tepesi nereden?
Ben biraz korkmam buradan.
İ-
Gidiyor tepeye doğru.
Watch out!
Tepeye doğru çıkıyor tekrar.
Köprü Diye piç edebilirim.
Şu tepeye durarsa spreleye kalk abi. Büyük ihtimalle oraya bir yere duracak.
Soluma geçti.
Gördüm.
Çıkacağım ona.
Bize geliyor. Bunlar onlar.
Alana bak, alana bak, çok iyi.
Alan ananı sikeyim.
Nice.
Bize gelin bence. Orada sıkışırsınız.
Aynen Gio.
Bize gelin, bize gelin.
Gio dön oğlum.
Burada çok sıkışacağız ama ya.
Çöplükte ben durabilirim. Geliyor.
Sen biliyorsun abi.
Çöpünden.
Finish yemeyecek pozisyonlarda durun diyor.
Çöplüğe direkt kafa gelebilir Gio, haberin olsun.
Ben kapotlayamıyorum mı?
Bakarız, sıkıntı yok.
Arabayı da böyle çekerim. Bir şey oldu mu kaçarım ona.
Arabanı aldırtma da.
Anca sizin tepe alır. Orada da durmaz adamlar.
Şurada adamlar var. Onlar açık gösterecek büyük ihtimal abi.
Ben şuraya bir çıkacağım ya.
Akif abi.
Şu da mı?
Şu da şu.
Önüm fightlıyor. Arkam var.
Biraz tepeye çıktım şöyle.
Çıkıyor bunlar birbirinden.
Çok iyi alan oğlum. Gio gel bize.
Ananı sikeyim çok iyi.
Nice nice oynarız.
Gio gel bize. Cihangir abi.
Daha bu tepede kalsam nasıl olur şurada koruyabilir misiniz beni? Şurada kalsam.
Kanka şuran gelir Akif.
Nerem?
Şuran bu, bir üstün gelir, sağ üstün.
Sağ üstüm görünmüyor ki beni.
Şura şura. Görüyor musun orayı?
Görmüyorum beni.
Tamam o zaman kal orada.
Yok.
Ama soldan yeme, aşağı in direkt. Alan çizgisi çünkü hala diğer taraflar.
Arda bunun üstüne çıkılmıyor mu lan?
Çıkılmıyor galiba.
Burası safe mi?
Arabasını alsanıza şunun. Arabasını alsanıza köfteciyi.
Değil.
Gözükmüyor köfteci.
Kim geldi?
Ta araba geliyor şuna, araba geliyor, ta araba geliyor, ta araba geliyor, araba geliyor. Önüne baksana kanka.
Önümde önümde.
Duydum köfteci.
Geldiler kafaya.
Gördüm
Bekle dışarı çıkma fazla.
Sikim lagını ya. Bir baydım kanka, diğerinde canı az. Diğerinin arka taraf sıkıyor.
Araçla geleyim mi?
Nerede nerede nerede
Biriniz gelmesi lazım.
Oynuyorum.
nerede?
İçeride içeride şu tarafta içeride.
Oynuyorum.
Kit bastı. Arabanın arkasında arkadaşını kaldıracak.
Akif abi bekle.
İçeri girdi. Akif camdan içeri girdi. Burada tutarsın beni.
İçeride bak, öbür içeride. Arda önündeki içeride.
Öbür içeride, büyük yerde, Arda önünde.
Önünde.
Evet evet tamam tamam
Orada
Bir kişi bir kişi
patlatacağım.
pusuyor.
arkadaşını kaldırıyor olabilir.
Pus. Bomba atacağım. Öbürleri geliyor, öbürleri geliyor.
Patlamadı. Dışarıda lan bu, içeride değil.
Bir içeride, bir içeride yavrum, bir içeride.
Patlayacak biri. Patladı bir.
Nice'ın lan.
Baydım bir. Aldım aldım aldım. Bitti bitti.
Nice'ın lan.
Tamam bitti bunlar, bitti bunlar.
Ay.
Cio desene oğlum, adam geldi bana.
Kanka sen Cio desene amına koyayım. Cio mal mısın?
Abi desin.
Demedin kanka.
Demedin abi.
Demedin oğlum, sesin gelmedi amına koyayım.
Demedin, sesin gelmedi bize.
Hiçbir şey demedin ki amına koyayım.
Kaç kişiler?
Bir bir kanka.
Bir kişi mi?
Bir kişi bir kişi. Laktan öldü.
Kanka oynayak ona bir kişiyse. Kim vurdu seni? Kimdi o?
Lig lig. Öldü büyük ihtimalle.
E öldü.
Öldü öldü aynen. Tek tek.
Ta buraya sen mi bakıyorsun? Neyse önden çıktım hadi.
Alt ev.
Yok çok ses geliyor kanka.
Nasıl? Çöplük mü?
Evet çöplük, alt çöplük.
Araç geliyor şuradan.
Gördüm.
Çöplüğe girdi. Helalsin abi.
Çok iyisin oğlum sen.
Buggy gitti sağıma doğru.
Çekebiliyor musun bunu? Veriyor alanı.
Burası var lan. Or oradan görmüyor musunuz?
Watch out!
Bak bak.
Watch out!
Bakayım.
Yok. Ben görmüyorum, ben hangardayım şu an.
Hayır.
Veriyor alanı.
Ta sağına giden buggy'e dikkat et.
Ay çok iyi çok iyi.
Alan sizde çok süpersiniz oğlum.
Al alanım ben.
Hangar alan mı alan?
Tabi sen orada kendini unuttur.
Bak bura kafa atacak bize şimdi.
Kendimi unutturamam. Bunlara bakmam lazım.
Solunu smoke'la kuzen istersen.
Şura bize kafa atacak.
Marked a location. Watch out!
Bura.
Burada buggy var bir
Watch out!
Adamı görüyorum.
tane lan. Tabi o buggy senin mi?
Gio'nun.
Cengiz abi. Tabi bu smoke'ladı yolunu. Adamlar gelirse bir daha çıkar. Çok iyisin abi.
Hiç aldım. Ay öbürüne can az. Öbürüne can az.
Çıkıyor tamamlar çıkıyor.
Sağ tepeye doğru çıktılar.
Sola gitti onlar.
Şurada araçlar var bak Akif abi.
Evet.
Smokladı.
Arkaya bakacağım ben.
Smokladı, binecek o araca.
Bindi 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 bindi.
Hangisini diyorsunuz kanka?
Şurası, şurası. Patladı o, patladı o.
Evet.
Arkaya bakın. Fenerbahçe eğitim olabilir. Sağ sağda orası.
Burada adam gitmiştir tarafa.
Çıkıyorum ben.
Aynen o taraftan adam gelecek.
Fenerbahçe orada. Oradan gelecekler. Gördün oğlum.
Geliyor.
Araçsız mı geliyor?
Geliyor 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 geliyor. Araçtı.
Araçla mı geliyor? Gördüm.
Buggy.
Arda sana geldiler.
Ara sana gelebilirler.
Tepeme çıktılar, tepeme bana gelmediler. Tepede fightlıyorlar.
Tamam vuracağım onları.
Tepeye doğru yükseliyorum ben.
Arkan var oğlum, dikkat et.
Aa, solda yukarıda kayada yatıyor.
Kulübeye girmiş bu. Aa, alan dışından biri koşuyor lan şuradan. Biri koşuyor oradan.
Akif kulübenin orada buggy var. Hareket etti.
Vurdum onu.
Helalsin oğlum.
Nice oğlum be. Şu buggy'mi dışarı çekeyim de.
Önümden baydım bir tane.
Nice.
Helalsin oğlum.
Nerende?
Önümde kulübenin orada ya.
Dediğin nere kanka?
Alan atsın, oynayabiliriz oraya.
Kulübe kulübe.
Camdan sola bak, camdan dön.
Ben bende mi? Bende mi? Bende mi? Neremde oğlum?
Bura bura abi.
Tam işaret bak, bak, bak burada bak.
Bomba atıyor bana.
Ta burada var. Ta bu kulübe var.
Biliyorum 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 dedim ya sana az önce.
Çocuklar sıkışmış durumda kanka, bunları vurun. Free bunlar.
Evet.
Şurayı mı diyorsunuz?
Turuncu var.
Sağdan koşuyor. Nice'ın oğlum lan.
Öldü öldü.
<clears throat>
Ta beni burama bakar mısın kanka? Beni burama sen baksana kanka.
Tamam.
Kanka turuncuyu vurup gelin.
Ben rahat. Tamam vuracağım sunucuyu kanka. Sakin bir.
Yılanlıyorum ben.
Gördüm solunda. Ağacın orada.
Araba geldi sağıma. Bak ya, önüme araba geldi.
Bakacağım bakacağım.
Önümde iki var benim. Önümde iki var.
Tek ayrı ayrı yerlere oynamayalım.
Nak yedi galiba bunlar.
Tam, tam önümde taşta kanka, tam adam var tam önümde.
Biliyorum Akif, gördüm gördüm Akif gördüm.
Arda kulübenin içine sok.
Abi sokamam ki. Sokamam.
Akif buggy var ya, buggy'nin sağındaki taşta bir tanesi.
Beyler gitmemiz lazım beyler.
Akif nakladım bir tane.
Bize gel, bize gel, bize gel, bize gel. Arda bize gel, Arda, Arda, Arda.
Tamam bug, buggy ile geliyorum. Buggy ile geliyorum. Hangarda buggy'm var. Ay telefonum çok kasıyor. Telefon gibi ya.
Nakladım Akif o taşta nakladım.
Oyna. Öldü bunlar.
Oğlum burada buggy yok lan.
Tamam süpersin oğlum.
Buggy, buggy yok lan burada amına koyayım.
Sola bak, önündeler adamlar.
Tamam. Tutmamız lazım bunları. Kit lazım bana.
Alanın köşede. Açık
Kitim yok.
Ha, bu bırak abi.
Bunda var kanka bir sürü kit.
Arda buggy al gel, orada buggy var bir tane.
Bir sürü kit var bunda.
Tamam.
Ben sis çekiyorum.
Koşuyor çocuklar. Haberiniz olsun.
Tamam.
Turuncu.
Sollu geliyor biri, sollu geliyor biri. Buraya doğru geliyor. Birini baydım.
Nice oğlum lan. Sağ Arda yardım et, Arda yardım et.
Adamları görmüyorum.
Baba.
Sollu koşuyor, sollu koşuyor biri.
Body'si var bir tane.
Neresi alanda?
Biri şu taşta. Ön eğimimizi oynamamız lazım kanka.
Sollu geliyor.
Ön eğimimizi oynamamız lazım.
Eğim nere?
Şurası Akif.
Headshot'ı var solunun.
Şuralara çıkan anne var.
Ba- Ay birini baydım, birini arkada. Birini baydım, biri kaldı.
Birden ak.
Ben çukurdayım şu an. Çukurda beni alsana, çukurda beni alsana.
Alana giremem. Bir tane.
Çukurda beni alsana tabi.
Taşta mı Akif adam?
Evet. Attım taşta.
Sağ taşta.
Burada.
Benim kilim gelmedi ya. Ben birini baydım da kilim çaldılar galiba.
Akif ön çukurun oyna, sağını sisle, adama oynama.
Tamam.
Helal, kilim geldi.
Safe dışı galiba lan o adam.
Bu taraf var.
O adam safe'in dışında galiba. Burada zaten.
Ah be.
Evet.
Gördün gördün gördün.
Arda bagini niye almadın oğlum?
Adam orada. Adam orada.
Buggy'yi alamadım.
Beyler. Tamam almasın kanka dur. Adam orada. Bacını sikeyim.
Alan öldü o.
Önümüzde var. Eğime çıkın ona.
Hemen alta oynamamız lazım bunlar fightlarken.
Yaklaşıyorlar lan.
Oynayın kanka, direkt oynayın alta.
Geliyorum. Sağ alta geliyorum.
Sağ alta gel Akif, buraya gel. Buraya gel oğlum.
Oynarsanız korurum sizi.
Arda üstümüze bak yeter oğlum.
Bomba attım.
Tamam bakarım bakarım.
Bir daha atıyorum.
Neydi atıyorum ben de?
Ne?
Gördün gördün gördün.
Taşın arkasında ta. Bak arkası.
Biliyorum biliyorum, gördüm kanka.
Hop.
Öldü.
Çok iyisin.
Öldü.
Güzel. Solumdakiler araca bindi.
Duydun.
Nak biri.
Neydi attım Akif oraya?
Bir daha var orada.
Ben de atıyorum.
Ananı sikeyim, solda biri kalmış.
Naklanma sakın. Arkası naklanma.
Ben nak nak yiyeceğim büyük ihtimal.
Arabanın dibine atın. Arabanın Arabanın dibine atın.
Ben de yok.
İki ileride. Arabayı patlatıyor hatta.
Sağ pat patlatman lazım ta onları.
Görmüyorum kanka.
Bir canı var kanka. Sıktı yerin arkasına.
Bir nak.
Çok iyisin.
Ha bir daha var, bir daha var. Ha bir daha var orada. Nak oğlum o.
Nak süpersin oğlum.
Helalsin.
Önde, önde, öndeki arabada bir tane var.
Sol kaldı bak. Sol, sol kaldı.
Tam, tam öndeki araba.
Drop'un arka tarafı.
Ha, tam öndeki arabada bir kişi var. Sağ.
Şu tarafta var bak sağ sağ gördün mü bak o tarafta var.
Headshot'ı var birinin. Biliyorum biliyorum. Headshot'ı var onun. Helalsin oğlum, helalsin oğlum.
Nak, nak oğlum, önüm nak.
Süper supportsun. Bir tanesi önümde kanka, önümde.
Sol mu kaldı? Şurası mı kaldı?
Geliyorum. Geliyorum. Bekle, acele etme. Sağ var. Ay bir canı var.
Smoke'ları açtı. Hemen smoke'ları açtı.
Arka arka öldü mü Arda?
Bir canı var bunun.
Arka öldü mü? Ölmüş. Alanı ölmüş.
Bilmiyorum bilmiyorum.
Alanı ölmüş.
Öldü galiba, ölmüş.
Tamam nice. Oğlum son. Son değil, son iki. Nak mı var?
Bomba attı.
Onu vurmanız lazım.
Arda bomban var mı? Taşa at, taşa at, taşa at bomban varsa.
Yok yok. Yok.
Abi lan, ne yapıyor lan bu? Nice, son bir.
Baydım onu.
Süpersin. Kitleyim, kitleyim.
Bak gidelim, sağından gelecek. Sağınızdan gelecek, sağınızdan gelecek. Dikkat et, sağınızdan gelecek.
Evet kulübe de kulübe kulübe.
Grozası var, dikkat edin. Bitir, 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 bitir.
Tek kaldı.
Oğlum birlikte oyna, oynasana birlikte kanka.
Gel Arda, Arda gel, Arda gel.
Birlikte oynayalım.
Arda oyna gel.
Oyna kanka birlikte.
Molly varsa at içeri.
Yok, hiçbir şeyim yok.
Yok.
Tamam ikiniz birlikte gidin kanka.
Arda sağdan oyna, sağdan oyna.
Grozası var, dikkat edin.
Hep yok.
Helalsin be.
Lan!
Çok iyisin be.
Çak. Kaç kill? Var mı yirmi beş?
Bak çok abi çok.
yirmi beş var mı?
Bilmiyorum, bakayım.
otuz. elli dört.
yedi altı beş daha on bir on sekiz.
Kim kill alamadı?
Cio.